Sarım sayıları sırasıyla iki N, N, altı N olan bobinlerle oluşturulmuş şekildeki transformatörün girişine etkin değeri altmış volt olan alternatif bir gerilim uygulanıyormuş. Bizden V bir ve V iki çıkış gerilimlerinin etkin değerlerinin kaçar volt olduğunu soruyor. Şimdi böyle bir durumda ne yapıyorduk biz? Primerdeki gerilimim bölü sekonderdeki gerilimim neye eşitti? Primerdeki sarım sayım bölü sekonderdeki sarım sayıma eşitti. Şimdi ikisine de tek tek bakalım. Kimden başlayalım? V birden. Primerde altmış voltluk bir gerilimim var ve V bir diyorum. Sekonderdekini bilmiyorum. Ve girişimdeki iki N'lik sarım sayım ve V birdeki sarım sayım da N. Ben buradan V biri çekersem ne kadar bulurum? otuz volt kadar bulurum. Peki bunları eledim. Peki V ikiye geliyorum. V iki için aynı şekilde altmış volt girişimde. V ikiyi bilmiyorum. Girişimdeki sarım sayım iki N ve çıkışımdaki sarım sayım da ne kadar? altı N kadar. V ikiyi de buradan çekersem üç yüz altmış bölü ikiden de yüz seksen voltluk bir gerilim elde ederim. O zaman cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. İkinci sorumda şekildeki ideal transformatör sarım sayıları yirmiye yüz verildi. Buradaki K L bobinlerinden ve yüz ohmluk R direnci ile oluşturulmuş. K bobinine etki eden on volt olan alternatif gerilim uygulandığına göre K bobinindeki akım şiddetinin etkin değeri kaç amperdir dendi. Yine aynı şekilde primerdeki gerilimin bölü sekonderdeki gerilim kime eşit olmak zorundaydı? Sarım sayım primer bölü sekonder ve akımım da onunla nasıl orantılıydı? Ters sekonder bölü primer şeklinde söyleyebiliyordum. Şimdi bizim primerdeki gerilimimiz ne kadar? on volt verildi. Sekonderdeki gerilimimi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Devam ettim. Neye bakalım? Sarım sayılarına bakalım. Primerdeki yirmi, sekonderdeki de yüzmüş. O zaman benim buradan sekonderdeki gerilim ne kadar gelecek? elli volt kadar gelecek. Peki buradaki çıkışı bulduk. Aslında buradaki nasıl bulurum? V eşittir I çarpı R. Sekonderlere baktığımda sekonderdeki gerilim elli ise buradaki I S çarpı yüz ondan bir bölü iki bir ne kadar gelecektir? Amperlik akımım geçecektir. Bizden K'daki soruldu. K'daki de ne kadar olacaktır? beş amper bir etkin gerilim olacaktır. Şimdi bir verim sorusu. Verimi ne kadar? yüzde yetmiş beş olan bir transformatörüm var. Primer, primer devresine iki yüz yirmi voltluk bir alternatif gerilim uygulandığında sekonderde devrede gerilim elli beş volt, akım şiddetim de on iki amper oluyormuş. Primer devreden geçen akım şiddetinin kaç amper olduğunu soruyor.
Peki biz verimi nasıl hesaplıyorduk? Verim alınan güç bölü verilen güç şeklindeydi. O zaman gücü açarsam I çarpı V şeklinde sekonderlerim bölü primerlerim şeklinde olacaktır. Peki sekonderdeki gerilimim bize ne kadar verildi? elli beş volt olarak verildi. Akım şiddetim de on iki amper olarak verildi. Primere baktığımda primerdeki gerilimim yirmi, iki yüz yirmi volt ve e, primerdeki akımım zaten bize soruluyor ve bunun ne kadar verimle çalıştığını söylüyor. yüzde yetmiş beş verimle, yani yetmiş beş bölü yüz yazmamız gerekli. Ben buradan primerdeki akımı çekeceğim. Ne olacaktır? Buradan altı yüz altmış gelir. altı yüz altmış bölü iki yüz yirmi sadeleştirdiğimde üç bölü bir. Burada da yetmiş beş bölü yüz var. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığımda üç yüz eşittir yetmiş beş primerdeki akımı yazarsam primerdeki akımım üç yüz bölü yetmiş beşten dört amper şeklinde olacaktır. <clears throat> Şimdi transformatörle ilgili olarak bize yargılar verildi ve bunlardan doğru olanı istiyor. Şimdi doğru akım veren güç kaynağı ile çalışmayacaklarını biz biliyoruz. Alternatif gerilimi ne yapıyorlardı aslında? Değiştirebiliyorlar, artırılabiliyor ve azaltılabiliyordu. Sekonder bobindeki güç primer bobindeki güçten daha büyük olabilir denmiş. Şimdi bu yanlıştır. Gerçekte çıkıştaki daima ne olacak? Giriştekinden küçük olacak. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Cevabım bir ve iki seçeneği oldu. <clears throat> Diğer sorumda bu transformatörde bakalım ampermetreden geçen akım şiddeti I ve K lambasının parlaklığını da şu durumda P olarak vermiş. Ve bakın anahtarımız burada açık durumda. Ben bu anahtarı kapatırsam akımım ve parlaklığım nasıl değişir? Şimdi bunu kapattığımızda ne olacaktır? Buradaki lambadan bir ne olacaktır? Akım geçecektir. O zaman benim akımım artacak ve buradaki parlaklığım da ne olacaktır? E, sabit kaldığından değişmeyecektir. O yüzden cevabım A seçeneği. Diğer soruma baktım. Bu şekilde bağlanmış bir X Y transformatörlerim var. K L M P bobinlerinden oluşturulmuş. Şimdi buradaki sarım sayıları vermiş. Buradan gerçek değerleriyle orantılıymış. Peki bobinlerin gerilimleri aşağıdakilerden hangisi olamaz dedi. Şimdi biz o zaman bu durumda ne, neye bakalım? Buradaki bobinlerin e, sarım sayılarına bakalım. Şimdi K'ya baktığımda kaç sarımımız var burada? altı sarımım var. Bununkine altı N kadar verdim. L'ninkine üç N veriyorum. M'ninkine de yine üç N dedik. P'ninkine de kaç diyeceğiz buradan? altı N diyeceğiz. Ve ben buradan şunu çıkarıyorum.
Ee, benim K'daki ve P'deki bobinin sarım sayısı eşit. L ve M'deki sarım sayım da eşit. O zaman ne olması lazım? Buradaki gerilimle orantılı olduğundan L ile M'ninki eşit, K ile P'ninki de eşit olması lazım. A şıkkına baktığımda on, on, beş, beş verilmiş. Bu ifadem oldu. dört, dört, iki, iki bu da olabilir. yirmi, yirmi, on, on bu da oldu. E, kırk, yirmi altı, on iki hepsi birbirinden farklı, bu olamaz. Diğerine baktım. altmış, altmış K ile N'ye eşit. L ile M de birbiriyle ayrı olduğundan bu da olabilir. <clears throat> Peki diğer soruma baktım. Şekildeki gibi bağlanmış bizim X Y transformatörlerimiz var. K, L, P, R bobinlerim var. X'in K bobinine üç voltluk bir alternatif gerilim uygulanıyor. Y'nin R bobininden de V kadar bir gerilim elde edildi. Ve buna göre bizim yargımızdan hangisi yanlıştır dendi. Şimdi bu durumda bakıyorum bizim sarım sayılarımıza. Şimdi şekilde verildi ama biz bunların arasında bir bağlantı bilmiyoruz. Ama eğer bu doğruysa burada altı N, e, burada beş N, burada altı N sarım, burada da yedi N diyebilirim. Şimdi şöyle bir durum. E, sekonderdeki benim sarım sayım eğer primerdekinden daha büyük olursa ne olacaktır? Sekonderdeki gerilimin primerinden, primerinkinden daha büyük olacaktır. Ve biz böyle transformatörlere ne diyoruz? Yükseltici transformatör diyoruz. Ancak tam tersi. Primerdeki sarım sayım sekonderdekinden büyükse o zaman primerdeki gerilimim sekonderdekinden daha büyük olacaktır. Ve biz bunlara da alçaltıcı transformatör diyebiliyoruz. O zaman bu duruma bakalım. <clears throat> K'dan üç volt girdi, altı N sarım var. O zaman burada da yedi N sarım var. Hatta şununla kıyaslayalım. E, bu durumda ne olacaktır? E, X transformatörü e, alçaltıcı, Y yükselticidir demiş. Bunun için kesinlikle yanlış diyemem. Her iki transformatör de yükselticidir demiş. Bunu diyemeyiz. Bu kesinlikle yanlıştır. Her iki transformatör de alçaltıcı olabilir. O yüzden sadece cevabım ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Diğerine geldim. Şimdi şekildeki gibi bağlanmış benim X Y transformatörlerim var. Ee, burada K L M P bobinlerimin sarım sayılarını verdi. N K, N L, N M, N P şeklinde. X transformatörüne on voltluk bir alternatif gerilim uygulanıyor ve Y'den de kırk voltluk bir gerilim elde ediliyor.
Burada bize L ve K'nın sarım sayıları oranını veriyor ve bizden M bölü P sarım sayısı oranı isteniyor. Şimdi şu kısımdan başlayalım. X transformatöründen başladığımda ne demem lazım? Yine primer sekonder şeklinde bağlantı kurduğumda primerdeki K bölü sekonderdeki gerilimim L ve K'daki girişteki primerdeki sarım sayım bölü N L çıkıştaki sarım sayım şeklinde yazabilirim. <clears throat> Şimdi buradan ne gelecektir? on volt bölü V L'yi bilmiyoruz. N K için ne kadar verdi? Ee, şurada bir L bölü K oranım var. K için iki bölü bir dersem L için iki, K için bir dedim. O zaman burası da ne oldu? iki oldu. Ve ben buradan V L gerilimimi çekersem ne olacaktır? yirmi voltluk bir gerilim olacaktır. Peki ben burayı yirmi volt buluyorsam o zaman burası da yirmi volt olacaktır. Aynı durumu şimdi bunlar arasında yapalım. Ne diyeceğiz yine? Giriş çıkış şeklinde, yani V M bölü V P eşittir N M bölü N P yazarsam yerine yerleştirelim. yirmi bölü kırk eşittir <clears throat> N M bölü N P şeklinde yine yazdım. Bizden bu isteniyor ve buradan da sadeleştirdiğimde ne kadar gelecektir? bir bölü iki gelecektir. Peki diğer soruma baktığım bu şekildeki gibi bağlanmış nelerimiz var? X, Y, Z transformatörlerim var. Burada K L, M N, P R bobinlerinin bizlere sarım sayısı verildi. ona otuz, yirmi beşe yüz yirmi beş, seksene kırk şeklinde. Şimdi yine girişe ne kadar? dört voltluk bir gerilim uygulanıyor. O zaman çıkışta ne kadarlık bir gerilim olacak? Şimdi tek tek başlıyorum. K'dan başlayacağım. V K bölü yine girişimdeki çıkışımdaki gerilimim neye orantılı? Sarım sayım K'daki bölü L'deki sarım sayım şeklinde. Ne kadar girişe uygulandı alternatif gerilim? dört voltluk bir gerilim uygulandı. V L'dekini bilmiyorum. N K'daki e, sarım sayım on ve L'deki otuz. Ve ben buradan V L'yi çekersem on iki volt bulabilirim. Ve bu aynı zamanda neye eşitti? V M'ye eşitti. Yani buralar on iki volttur. Aynı şekilde M N kısmına bakıyorum. Burada da ne yazacağım? E, V M bölü, şuraya yazalım. V M bölü V N, N M bölü N N şeklinde yazdığımda on iki volt bölü <clears throat> V N'yi bilmiyoruz. Bunu hesaplayacağız ve sarım sayıları da nasıl? yirmi beş bölü yüz yirmi beş şeklinde ve buradan da V N'yi ne kadar elde ederim? on iki çarpı beşten altmış voltluk bir gerilim elde ederim. Ve ben buraya altmış volt buluyorsam P de altmış volt olacaktır aynı zamanda. Peki son olarak artık cevabıma ulaşacağım. Yine girişteki P'deki gerilimim bölü R'deki gerilimim, aynı şekilde P'deki sarımım bölü E, R'deki sarımım. Yine yerine yerleştirelim. V P'yi altmış volt bulduk. V R'yi bilmiyoruz. Bunu sordu bize. Sarım sayılarımızda seksene kırk, seksen bölü kırk şeklinde yazarsam V R'yi ne kadar elde ederim buradan? <clears throat> iki V R altmış ise o zaman otuz voltluk bir gerilim elde edebilirim. onuncu soruma geldim. Şekildeki gibi bağlanmış K L transformatörleri X, Y, Z, T bobinlerinde oluşturulmuş. K'nın girişine etkin potansiyel farkı on volt olan bir alternatif gerilim uygulandığında M N arasındaki potansiyel farkım kırk volt, P R'deki de yirmi volt oluyormuş. Ve buna göre bize bu yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur dendi. Yine aynı şekilde X ve Y arasındakilere bakalım. Şimdi V X bölü V Y, N X bölü N Y idi. Girişim çıkışım. Buradan yerine yerleştiriyorum. on volt verildi. Girişimdeki gerilim, çıkışımdaki gerilim burasıdır. kırk volttur. Sarım sayılarımızın, e, arasındaki ifadeyi bilmiyoruz. Buna N X bölü N Y dedim. E, o zaman burayı sadeleştirdim. Ne kadar çıktı? bire dört çıktı. Peki birincisine baktım. X'in sarım sayısı Y'ninkinden küçüktür diyorsa bire dört buldum. O zaman bu ifadem doğrudur. Peki devam edelim. Z ile T arasında bir bağlantı istiyorsa o zaman tekrardan aynı şeyi yapalım. Giriş çıkış şeklinde. V Z bölü V T N Z bölü N T'ye eşittir. E, V Z'nin kırk olduğunu biliyorum. E, V T'nin de yirmi volt olduğunu biliyorum. Ve V N Z bölü N T ne, ne kadar gelir buradan? dört bölü iki gelir. Z'nin sarım sayısı T'ninkinden küçüktür demiş. Biz büyük bulduk dört diye. O zaman bu ifadem ne oldu? Yanlış oldu. Son olarak bize Y'nin sarım sayısı Z'ninkinden küçüktür demiş. Y'ninkine bakıyorum dört buldum. Z'ninkini dört buldum. O zaman bunlar da ne olacaktır? Birbirlerine eşit olacaktır. Bu ifadem de yanlış. O zaman kesinlikle ne diyeceğiz? Sadece bir diyeceğiz. <clears throat> Peki diğer sorumda şekildeki gibi bağlanmış bir X Y transformatörleri var. K L M P bobinlerinin bize yine sarım sayılarını verdi. Bakalım K'nınkini iki N veriyor sırasıyla yazmış. Bununki N L bilinmiyor. Bununki N M bilinmiyor ve bununkini de beş N olarak verdi. X transformatörüne ne kadar? yüz voltluk gerilim uyguladım. Buradan da elli voltluk bir çıkış elde ettim. Bize buradaki bilinmeyenleri soruyor. Şimdi burada ne yapalım? Şu kısımdan X transformatöründen başlayacak olursam ne diyeceğiz? Girişteki ve çıkıştaki, yine girişteki çıkıştaki V M yazmayacağız. Oraya ne diyeceğiz? V K, N K diyeceğiz. Yine giriş bölü çıkış şeklinde. Buradan da yerine yerleştirelim.
Ne yazacağım? V K'mız ne kadar? yüz volt verildi. V L'miz ne kadar? E, çıkışım bilmiyorum ama aslında şöyle bir şey de yazabilirim. E, aslında buradaki M'deki ve L'deki gerilimler ikisi de birbirine eşittir. Ben buna V kadar yazayım. Yani V L M şeklinde yazabilirim. Peki devam ediyorum. E, ne kadar verildi sarım sayımız K'nınkinde? iki N kadar verildi. E, N L'yi yine bilmiyoruz. <clears throat> Buradan böyle bir şey bulduk ve bizim elimizde bu bir kalsın. Şimdi diğer denklemi yazmam gerekiyor. Y transformatörüne bakmam gerekiyor. Burada da yine aynı şekilde burada yazdığımız gibi yazacağız. Ne diyorum? Girişim bölü çıkışım, yine girişim bölü çıkışım şeklinde. Sarım sayılarım, gerilimlerim. Peki buradan yerine yazalım. V M'yi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Aslında buradaki aslında aynı şey V L M şeklinde yazdım. E, bölü ne kadar çıkışımda var? elli voltluk gerilimim var. N M'yi yine bilmiyorum ama N P'yi biliyorum. Onu da beş N olarak verdi. Şimdi ben herhangi bir tanesini iki tane denklem elde ettim. Birini birinin yerinde yazabilirim. Şimdi V L M'yi şuradan çektiğimde ne olacaktır aslında tek bıraktığımda? E, elli şuradan devam ediyorum. Buradan ne diyeceğim aslında? yüz tane yerim kalmadı. yüz tane ne var? N ile iki ta, iki N çarpı on M'ye eşit olacaktır. E, o zaman ben buradan N L bölü N M'yi çekersem ne oldu? yirmi bölü yüz elde ettim. E, ben bunu da sadeleştirsem ne kadar bulurum? bir bölü beş bulurum. O zaman cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Peki diğer sorum sarım sayılarının yönü. Yönlerine dikkat etmemiz lazım. Aynı yönlüyse toplarız, zıt yönlüyse çıkarırız. Transformatörün girişindeki sarım sayısı ne kadar verildi? yüz. Çıkışındaki sarımları birisi yüz, birisi yirmi, birisi kırk olarak verildi. Şimdi bu transformatörün L ve M noktaları iletken bir telle birleştirilip ve girişine ne kadar altmış voltluk bir gerilim uygulandı. Bize K N arasındaki gerilimi soruyor. Şimdi böyle bir durumda tek tek ilk başta K L arasındakine sonra da L M arasındakine bakalım. Buradaki gerilimi bulalım ve en sonunda bize e, nasıl bağlandı? Ters bağlandığından dolayı neyi ne almam lazım aslında? Farkını almam lazım. Peki yine girişim ve çıkışım şeklinde bakıyorum. İlk durumda K L kısmına bakalım. Girişimde altmış voltum var. E, çıkışımdaki K L gerilimimi bilmiyorum. Buradan ne gelecektir? Sarımım girişimdeki yüz, çıkışımdaki yirmi. yüz bölü yirmi elde ettim. Ve ben buradan K L'yi ne kadar bulurum? on iki volt bulurum. Peki aynı şekilde M N arasındaki gerilime bakacağım. Girişimdeki gerilimim altmış volt. V M N arasındaki gerilimi bilmiyorum. Yine girişimde yüz tane sarımım ve çıkışımda da kırk tane sarımım var.
V M N'yi buradan çekersem ne elde ederim? yirmi dört voltluk bir gerilim elde ederim. Ve bakın bunlara bizim sarımlarına dikkat etmemiz gerekiyor dedik. Farkını alacağız dedik. O zaman burada yirmi dört, burada on iki varsa yirmi dört eksi on iki volttan ben on iki voltluk bir gerilim bulabilirim.